Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel oyunlarımız var. Aklında tut ve zıpla. Bunu bu şu an sayılarla yapacağız. Daha sonra renklerle ve yönlerle. Ee, burada söylediğim sayıları Özgür aklında tutup zıplayacak. Hazır mısın Özgür?
Ne?
Evet. Kahvaltını ettin mi? Süpersin. Evet çocuklar. Şimdi Özgür kahvaltısını etti ve size oyunlarda gücünü gösterecek. Başlayabiliriz. Hazır mısın? Tamam, o zaman başlayalım. dört, üç, zıpla.
Dört, üç, sekiz,
Evet, bitirdiğimizde sıfıra geliyoruz. Devam ediyoruz. iki, üç.
iki, iki,
Süper.
üç,
Harikasın. bir, iki, dört.
bir, üç, iki, dört, sekiz,
Harika. dört, üç, bir.
dört, üç, bir, sekiz.
Harikasın. Şimdi renklere geçebiliriz. Evet, şimdi renklerle yapıyoruz. Hazır mısın? Süper. Yeşil, lacivert, turuncu, kırmızı.
Yeşil yerler, çuyun, çuyundu, kırmızı sayı.
Çok güzel. Yeşil, turuncu, lacivert.
Yeşil, turuncu, yağdı, sayı.
<laughs> Harikasın. Yön videomuz başlıyor. Hazır mısın Özgür? Harika. İleri. Geri. Sağ. Sola. Geri. Harika. Zıpla. İleri. Wow, süper. Sağ.
Sola. Oy. Harikasın. Aklında tut ve zıpla oyunumuzu neden oynamalıyız? Renkleri, sayıları, yönleri eğlenceli bir şekilde çocuklara öğretebiliriz. Zıplayarak psikomotor becerilerimizi geliştirebiliriz. Aklında sayıları, renkleri, yönleri tutarak e, hafızasının gelişimine de katkı sağlayacağını düşünüyorum. Diğer eğlenceli etkinlikler, e, hareketli oyunlar için kanalımıza abone olup bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.